Herkese merhaba. Meksika Geyikleri kanalındasınız. Ben Saim. Yine güneşli, sıcak bir Meksika gününden sizlere sesleniyorum. Bugün yine bir e, Meksika vizesi, Meksika yolculuğu ile ilgili bir video çekmek istedim. Bugünkü videomun konusuysa davet mektubu. Yani biliyorsunuz son günlerde Meksika'ya gelmek oldukça zorlaştı. E, pasaport kontrolünde sınırda birçok problem yaşanıyor biliyorsunuz. E, bu sebeplerle e, davet mektubu konusunda da birçok insan e, kanalıma soru soruyor. Birçok arkadaş e, soru yöneltiyor. Ben de bu konuda sürekli açıklama yapıyorum. En iyisi bir video yüklemek istedim. E, detayları uzun uzun anlatabilmek adına. Ve diyelim ki Meksika'ya geleceksiniz. Burada bir arkadaşınız var, bir yakınınız var. Diğer saydığım videolardaki bütün e, gereklilikleri yerine getirdiniz. Yani otel rezervasyonu hariç her şeyiniz tam. Yani işte yabancı dil biliyorsunuz, işte bir işiniz var Türkiye'de, öyle düşünüyorum. Ee, bankada paranız var Meksika'ya gelip dönmek için. Buraya gelme sebebiniz ortada belli. Sadece burada bir arkadaşınızı, bir yakınınızı ziyaret edeceksiniz. O yüzden bir davet mektubuna ihtiyacınız var. Şöyle yapalım. Davet mektubu nasıl olmalı? Bunun detaylarını anlatayım size. Şöyle olmalı. Öncelikle bu davet mektubunu sizi davet eden kişi, arkadaşınız, yakınınız bizzat kendisi eliyle yazarsa çok güzel olur. Eliyle yazmalı, imza atmalı ve aynı zamanda yazdığı tarihi de belirlemeli. Üzerine belirtmeli yani. Örnek bir mektup söyleyeyim mesela. Arkadaşınız dediğim gibi tarihi attı, ilgili makama yazdı ve dedi ki peşinden hemen altına şu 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 kişi sizin geliş gidiş tarihinizi bildiğini farz ediyorum çünkü bilmesi gerekiyor. Şu tarihler arasında beni bulunduğum adreste ziyaret edecektir. Kaldığı süre zarfında, Meksika'da bulunduğu süre zarfında adresimde kalacaktır. E, yeme içmesini ben karşılayacağım gibi e, e, ve aynı zamanda size olan yakınlık derecesini de belirttikten sonra A dört kağıdına böyle bir mektubu yazıp sonra ardından da kendi ismini normal dilekçe yazar gibi altına ismini, soy ismini, biliyorsunuz Meksikalılarda iki isim iki soy isim oluyor. Bütün isimlerini, soy isimlerini kullanmasını tavsiye ediyorum. Yazıp e, telefon numarasını ve adresini belirtmeli. Gerekirse vatandaşlık numarasını da belirtmesini tavsiye ediyorum. Aynı zamanda mektupta e, sizin kaldığınız zamandaki e, her türlü ihtiyacınızla ilgili sorumluluğun onda olduğunu da belirtmeli ve imzalamalı. E, siz başka bir yerde kalacaksanız tabii ki bunu da e, kendiniz rezervasyon belgeleriyle e, ispatlarsınız ve orada kal, kalmanız, kalacağınızı belirtmesine, mektubu yazan kişinin orada kalacağınızı belirtmesine gerek yoktur. Bu mektubu size posta yoluyla ulaştırırsa çok güzel olur. Siz bunu e, diğer belgelerle birlikte İspanyolca olacağı için, mektubu yazan kişi Meksika'da olduğu için İspanyolca olacağını varsayıyorum.
Başka dilde olursa mutlaka çevirtin. Yani İngilizce olması çok büyük problem değil. Sınırdaki polisler İngilizce biliyorlar ama e, İspanyolca daha güzel olur. Daha çok işinize yarar. E, aynı şekilde İngilizce konuşuyor olmanız da çok çok değil ama İspanyolca konuşuyor olmanız çok işinize yarayacaktır kapıdan geçerken de. E, mektubu aldınız diğer evraklarınızla geldiniz. Tabii ki e, tarihlerinizi falan belirtti mektupta arkadaş. Geldiğinizde yani aşağı yukarı bir iki gün gecikmeli olabilir. Çok ben bu konuda e, kesin katı olacaklarını düşünmüyorum. Bir iki gün bilet bulamadım diyerekten de şey yapabilirsiniz. Sonuçta mektuptaki tarihle örtüşmese bile geliş gidiş tarihiniz. Mektubun elinizde olması size şöyle bir avantaj sağlar. O kişi sizin adresinizi biliyor olduğunu gösterir. O kişiyle sizin daha yakın ilişkiler ilişkide bulunduğunuzu gösterir. Size o kişinin bizzat bu mektubu e, gönderme çabası olduğunu gösterir. Ya da e, siz bu mektubu herhangi bir elektronik ortamda da e, geçirmediniz. Bizzat elden ele geçtiğini de gösterir. O yüzden e, mektubu e, posta yoluyla elde ederseniz daha şık olur, daha garanti olur. Kapıda da mektubu diğer belgelerinizle e, gösterirsiniz. Tabii kapıda ne oluyor? Pasaport kontrolünde hemen söyleyeyim. Yani kapıda da tabii genelde, genellikle büyük bir kısmını, gelen Türk pasaport kişilerin büyük bir kısmını e, öncelikle bir gözetim odasına alıyorlar. Yani ne derler ona, işte bir mülakata alıyorlar. O mülakata girdiğinizde bunların hepsini gösterip kolaylıkla, rahatlıkla geçeceğinizi düşünüyorum. E, mülakatsız genelde almıyorlar. Yani artık Türk vatandaşlarına durum bu. Diğer videolarımda da detayları bahsettim. Durum böyle. E, gelelim mektubu gösterdiniz, geçtiniz. Tabii ki izin verdiler. Artık Meksika'da e, belirttiğiniz tarihlerde kalabilir, belirttiğiniz yerde kalabilirsiniz. Aynı şekilde belirttiğiniz tarihlerde, dönüş olarak belirtilen tarihlerde de dönersiniz. Bir iki gün gecikmeli de olsa sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, yine mesela dönüş biletinizi sordular ve mektuptaki tarihle bir iki gün fark var. Bunun sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bunu da açıkça belirtmek istedim. Peki e, o kadar çok yaklaştı ki gidişiniz, şey yapamıyorsunuz. Yani mektubu e, posta yoluyla alamayacaksınız. Seçim sizin. E, posta yoluyla almayanlar da geçti. Yani yaklaşık bir ay önce bir arkadaş bana bahsetti. Hocam benim hiç vaktim yok. Ben bu mektubu e-posta ile taranmış bir vaziyette imzalı aldım. Aynı zamanda işte e, arkadaşımın evine ait gelen bir faturayı da aldım. Taranmış vaziyette yanımda götürdüm. Ve güzelce İspanyolca konuştuğu için de birazcık kendisi de şansı da yaver gitmiş. Gözetim odasından kolaylıkla geçmiş. Yani gözetim odasına alınmış, birkaç saat beklemiş ve e, taranmış haldeki mektubuyla geçmiş. Ama ben herkesin bu kadar şanslı olacağını düşünmüyorum. Lütfen bu konuya da e, özen gösterin. Sizin açınızdan iyi olur. Yoksa benim herhangi bir e, şeyim yok bu konuda, biliyorsunuz. Kazancım yok. Ben sizlerin için daha iyi bir e, kolaylık olsun, sınırda kolayca geçin diye bunu bu şekilde tavsiye ediyorum.
Yani imkansız değil ama taranmış mektupla da geçenler var dediğim gibi. Ama şartları daha fazla zorlayarak, yani İspanyolca konuşarak ve işte e, gerekirse sizler de şey ekleyebilirsiniz. Mektubu gönderen kişinin ev adresini gösteren bir elektrik faturası, telefon faturası, internet faturası gibi bir şey de isteyebilirsiniz. Eski de olabilir. Fark etmez. Birkaç ay öncesi, altı ay öncesi. Çok öncesi olmasın. iki üç ay önceden daha fazla eski olursa biraz e, polis belki sorun çıkartabilir. Çünkü polis, sınır polisi sorun çıkartmak için yer arıyor e, sınırda şu anda. Dediğim gibi bunu bütün videolarımda bahsediyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Yani davet mektubu nasıl olmalı bunu kısaca özetlediğimi düşünüyorum. Umarım olmuştur. <laughs> Umarım konuyu e, açık açık anlatabilmişimdir. E, bu konuyla ilgili kafanıza takılan bir şey olursa lütfen e, yorumlara e, yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bu şekilde e, Meksika yolculuğu, Meksika vizesi ile ilgili e, sanırsam bilgilerimin sonuna geldim. Ve daha fazla ne çekebilirim bilmiyorum ama Meksika ile ilgili başka videolar çekmeyi düşünüyorum. Daha farklı söyleşiler, dış mekan videoları çekmek istiyorum. E, şu anda pandeminin üçüncü dönemini yaşıyoruz. Bu da bilginiz olsun. Meksika'da pandemide üçüncü dalga yaşanıyor. E, yakın zamanda geleceklerin de buna dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bahçemizde arkamda gördüğünüz, hemen yaklaştırayım. Ejder meyvesi olarak bilinen pitahaya deniyor Meksika'da. Pitahaya bahçemizde yetişen bir meyve. Bunu da göstermek istedim sizlere. Ee, böyle meyvede böyle kaktüs gibi bir bitkiyle sarmaşığa benziyor açıkçası yani. Bu da e, bunu da paylaşmak istedim açıkçası. <laughs> Böyle ilginç bir meyve bu da. Bakalım olmak üzere diye diyorlar. Olmak üzere olduğunu söylüyorlar. Yakında yiyeceğiz galiba. <laughs> Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.